Hocam, ne yapıyorsunuz?
Yüzümü dinlendiriyorum. Nasıl? Hasta ne durumda?
Kortizon başladım. Süreci gözlemliyorum. Bir de aralıklı bulantısı var. Ee, sabah endoskopiyi alacağım.
Al bakalım. Bir şey çıkmaz ama. Alacaksın, alacaksın. Ne yapacaksın?
İyi misiniz?
Aa, ben de ne yapayım?
Eve mi?
Eve. Bir iki saat uyuyayım bari. Uyuyabilirsek Orhan Hoca'nın horultusundan. Nerede kumrular?
Ha, uyumaya gittiler.
Beraber mi?
Bana bak, sen niye bu kadar sessizsin sabah sabah? Ha? Arabada da konuşmadın. Omzun tutuldu, dilin de mi tutuldu?
Fena. Doktor. Fena hamlamışım.
Öyle mi? Aa, dün gecen o zaman güzel geçti. Anladığım kadarıyla. Ha? Bana bak, sen dün bana nispet olsun diye mi gittin yoksa? Bozuldun mu sen bana?
Yani doktor ne alakası var? Herkesi kendini zannetme. Yoktur bende öyle alınganlık, kırılganlık.
İyi bari. Kimle buluştun? Söyle bakayım.
He?
Söyle.
Boş ver, bilmesen daha iyi.
Niye? Ha dur. Benim de tanıdığım biri. Ha? Ha?
Yani.
Yakaladı. Ha?
Ee, tanıdığını zannediyorsun diyelim belki.
İlginç bir cevap. Ama bak bulurum. Öğrenirim.
Sen boş ver. Sen asıl senin sanat dolu gecen nasıl geçti onu söyle.
Güzeldi. Ama yani başında bir... Başım kötüydü. İlk ama sonra toparladım.
Aa, kötü başladı ha. Aman doktor, aman kötü olmasın. Çok ağır gelmedi değil mi doktor?
Yok yok az kaldı zaten.
Eyvallah.
Ateşin çantası mı o?
Evet.
Sen mi taşıyorsun?
Evet. Dün, ya dün gece bir randevusu varmış da efendim. Omzu tutulmuş.
Yani randevusunu bilmem ama omzunda bir sorun olmadığına eminim.
Nereden biliyorsun? Benimle miydin dün gece? Ha, pardon. Sen sanat dolu bir gece geçiriyordun öyle değil mi? Unuttum. Nasıl geçti? Kötü başlamış sonra toparlamış.
Hayır ya, kötü falan başlamamış. Tuhaf başladı yani. O, kötü falan başlamamış.
Tuhaf, pardon.
Peki sen gerçekten inandın mı omzunun ardına, çantasını taşıyamadığına falan?
Evet. Niye ki?
Allah Allah. Ya aldığı ağrı kesicilerden sence bir şey hissedebiliyor mudur?
Ya bırak ya. Al bunu al. Al buradan sonrasında kendin devam et. Al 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 hadi al.
Ayıp ediyorsun.
Ya.
İnandın mı doktor? Ay çok iyi tanıyorsun beni be. Vallahi İpek hocam ne kadar iyi tanıyorsun beni.
Kesinlikle. Ateş seni tanımak için yarım saat yeterli. Yani böyle çok karmaşık biri değilsiniz. Lise bir, iki kıvamı o işte.
Sen de kimsin? X O X O. Günaydın.
Günaydın hocam.
Ya Emre'cim bir şey sorabilir miyim sana?
Tabii ki.
Bu e, X O X O ne demek?
X O X O mu?
Ha yani böyle hani harflerle yazdığında X O X O diye bir şey demek mi? Ne demek bu?
Mesajlaşırken falan mı?
Mesela.
Ha. Ya X O X O sarılarak öpmek demek ya. X dudaklar, O da kavuşan kollar.
Öyle mi?
Evet.
Aa.
Hocam bir sıkıntı mı var?
Yok, yok ya hayır bir yerde karşıma çıktı da anlamadım ben.
Ha.
Nece ki bu?
Ya işte.
E biz işte. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Doktor. Doktor haklıymışsın. Sen haklıymışsın.
Hangi konuda doktor?
İpek.
İpek bana bir çiçek gönderdi. Hadi lan. Yemin ederim. Bir not yazmış. Her şey çok güzeldi, çok teşekkür ederim falan diyor. Bir de en sonunda X O X O diye bir şey yazmış. Biliyor musun ne demek?
Biliyorum, bilmez miyim? Öpücük o, değil mi?
Sadece öyle masum öpücük değil. Sarılarak öpmek demekmiş. O sarılmak, X öpmek.
Öpücük o, doktor o, o.
Hayır abi, o sarılmak, X öpmek.
İpek'le konuştun mu?
Hayır, hayır. Hemen buraya geldim. Ne diyeyim, ne diyeceğim ki?
Vallahi ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Zor soru. Doğruyu söyleyeceksin.
Doğruyu söyleyeceğim.
Evet.
O kadar kolay mı ya doğruyu söylemek? Sen ne diyorsun doktor? Bak sana açık söyleyeceğim. Kimse yok değil mi?
Yok kimse yok. Söyle. Ne diyeceksin?
Ben bu kadını düşünmeden duramıyorum abi.
Ne anlamda?
Ne anlamda derken?
Aşkına ne durumda?
Hayır, hayır. Ya sadece o değil tabii ki. Ya bilmiyorum ya. Belki de o haklı. Belki de keşfedecek bir şeylerimiz var bizim. Hı? Ne diyeyim? Ne diyeyim ona?
Doktor İpek'in sana karşı olan hislerinden emin misin?
Abi kız bir çiçek yollamış, görmen lazım.
Hadi be, nasıl beğendin mi?
Çok güzel. Çok güzel. Ne diyeyim, söyle bir şey.
Vallahi ne diyecek doktor, benlik işler değil bunlar. Zeynep'le falan konuş git yani. Onunla konuşsan ne diyecek? Hocam kalbinizden ne geçiyorsa onu söyleyin. Hissettiklerinizi söyleyin. Bana. Beni, beni biliyorsun doktor, önce bir kadeh şarap değil mi? Bir peynir tabağı.
Ya da bana bak, hiç bir şey söylemeyeyim. Gideyim odasına, dalayım içeri. Sarılayım. Öpeyim.
<laughs>
X O X O.
Doktor X O X. Vay. Cesur sever. İpek cesur sever. Doktor cesarete bayılır. Çok doğru. Ulan doktor sen yok musun sen?
Değil mi?
Tabii.
Ya kız arkadaşım olacak ya da ben bu hastaneden kovulacağım artık.
Şimdi sen konuşmaya kalksan muhtemelen saçmalayacaksın zaten. Bence de en doğru hareket direkt dal odaya X O X O.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi mi?
Değil mi?
Yo, git tabii. Ne bekleyeceksin canım akşama kadar? Direkt git.
Değil mi? Gideyim.
Git. Rastgele doktor.
Hı.
Hadi güzel haberlerini bekliyorum. Buradayım, tamam.
Tamam. Ulan sen ne biçim bir insansın lan? Gerçekten soruyorum. Sen ne biçim bir insansın? Yani sen beni bu halde İpek'in odasına yolluyorsun gerçekten öyle mi şimdi? Ha? Ne gülüyorsun? O çiçeğin sanki senin yolladığını ben bilmiyor muyum? Anlamadım mı? Ha?
Doktor. <laughs> Çok kısa sürdü diye gülüyorum yanlış anlama. Yani gönderdim çiçeği. Evet, çok ikna ediciydi bu arada konuşma. Ne yapayım? Çiçeği niye gönderdim? Kızı oyuna götürdün, sergiye götürdün. Çünkü aklında gerçekten onu öpmek vardı. O.
Yok ulan yok, öpmek istemiyorum.
İstiyorsun.
İste.
İstiyorsun.
Peki lan istiyorum.
Vallahi.
Hayır. Abi sen gerçekten ya, iğrenç bir insansın ya.
<laughs>
Bir de X O X O falan yaz yet. Sen ne anlarsın ki o ağızlardan, o jargonlardan? Akıllı telefonun bile yok senin.
X O doktor, X O. X O. X X X.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.